Çocukluktaydı.
Bakalım Mario. Bak Mario'dan oradan iki tane anı çıktı.
Bomboş sokaklarda.
İşte bunu birçoğunuz hatırlıyor ama ilk çıktığı anları hatırlamıyordur diye düşünüyorum.
Vallahi bence bu bizim döneme geldi yani bayağı.
Vardı abi, bayağı vardı yani.
Hugo'nun çok eski olduğunu düşünmüyorum ben ya.
Bakalım abi, hatırlayalım. Ben de hatırlamıyorum, bakacağım. Yayınlanma tarihi 1990.
İlk olarak yok.
İşte 90'da hatırlıyorum Hugo'yu. Siz hatırlamazsınız. Hatırlamazsınız ne amına koyayım.
Allah Allah.
Oğlum 90'la 90 yoktunuz siz yani.
Biz yoktuk da.
1990 yılından bahsediyorum.
Ne kadar eskiymiş ya.
Ama Hugo izlediğim falan çok net hatırlıyorum.
İzlersin.
Oynadım ben ya.
Bu arada 90'la 95 arası. 2000'de de tekrar çekilmiş. Siz bence 2000 hatırlıyorsunuz.
2000'de o abinin adı neydi ya?
Tolga.
Tolga.
Tolga abi.
Ha.
Hayır bak 2017'de videolar var. Bunları at. Amına koyayım ben diyorum 93. Bak abicim burada yazıyor. Hugo 1993-2008 yılları arasında yayınlanan çocuk programı. Ben işte buralarda izliyorum. 90 işte böyle oturmuşum böyle babam kızar mı falan dediğim zamanlar. Siz hatırlıyoruz diyorsunuz ama aslında bugünlerde yoksunuz bile. Onu söylemeye çalışıyorum. Bizdeki yarattığı hislerle işte 2017'de veya 2000'de çekilmiş hali farklı oluyor.
Vallahi ben bunu muhtemelen 2002-2003 gibi izlediğimi düşünüyorum.
Evet, yüksek ihtimal. Milenyum dönemi yani. Oyunu vardı. Tolga abiden izliyordum ben ya. Zaten oğlum o ileride de tekrar Tolga çekmedim onu.
Evet. Hep Tolga'ydı.
Vallahi ben Tolga abiden izledim.
Bizdeki Tolga abiydi.
Eskisini bilmiyorum. Bizdeki Tolga abiydi.
Tolga abi diyeyim ben de bu.
Bir ara sanki bir kadın da sundu bu arada yanlış hatırlamıyorsam da ne zaman öyle bir şey var mı bilmiyorum.
<laughs> Oğlum çocuklar bağlanıp bağlanıp ne heyecanlanıyordu ya. Çok heyecanlandım abi.
Bir de bağlananları salak sanıyorduk ya abi, meğer gecikmeliymiş, delay'li basıyorlarmış.
Evet.
Tamam abi sen yaşlısın ya. Oğlum onu savunmuyorum. Yaşlıyım zaten.
<laughs>
Adam çabamı şey sandı. Hani ben daha eskiyim, ben daha iyi biliyorum bunları dediğimi falan sandı herhalde. Onu demeye çalışmıyorum. Ha yoğurdun amına koyayım.
Gözlerimde yaş, kalbimde sızı, unutmadım seni.
Gözlerimde yaş, kalbimde sızı. Şarkıyı bile unutmuşum. Teletabi hiç izlemedim, bilmiyorum.
İpsi, ipsi, la la po.
Bak mesela bu
Bizde vardı. Benim bebekliğim.
çok derin mesajlar içeren tehlikeli bir çizgi film.
Tehlikeli.
Allah Allah.
64.
Vallahi ben küçükken izliyordum.
75. kare.
Harbi izlediniz mi lan? Ben izlemedim.
Evet.
Çok az izledim yani.
Benim annem bana bunu da yemek yediriyormuş abi ben bebekken yemiyormuşum yoksa.
Ben hep geçiyordum çıkınca.
Gerçekleri görsen aslında miden bulanır Kordi.
Güneş doğarken ardından tepelerin amına koyayım bütün Teletabileri. <laughs> Hatırlıyorum böyle zımbırtılar da. Bir güneşteki bebeği hatırlıyorum. Güneş doğunca bir
Evet.
Evet.
bebekle uyanıyordu.
Acaba o ne yapıyor şu an?
<laughs> Ne yapıyor acaba?
Harbi şu anki halini mesela çok merak ediyorum.
Düşünsene kaç milyon insan tanıyor seni ya.
Siz niye tehlikeli dediniz? Böyle mesajlar mı veriyordu gizliden?
Abi çok çok sapıkça ya.
Ya yok, bir iki tane şey var yani böyle, hani yönlendirmeli bir şeyler varmış galiba da bakmadım çok.
Aa, onları bilmiyorum. Merak ettim.
Derin mesajlar var abi.
O süpürge, o süpürge ne?
Tamam, devam edelim. Atari salonlarını siksen hatırlamazsınız. Mümkün değil.
Vardı bu arada, gitti.
Niye hatırlamayalım abi?
Hayır hayır.
Bilmiyorum bunu mesela, bende yoktu.
Vardı abi.
Vardı biliyorum.
Var abi.
Atari salonları dönemi bilgisayar öncesi zaten. Bizim yani böyle gizli saklı pencerelerden girip oynadığımız dönemler. O zaman abilerimiz işte 17-18 yaşındaydı. Biz daha küçüktük. Girer oynardık. Tabii ki de Atari kültürü hep devam etti ama bilgisayar falan yoktu o zaman.
Street Fighter vardı. Hatta
Hala var.
Ben hayatımda hiç görmedim Atari kafe falan ya.
abi, hatta bir oyun vardı, silahları vardı. Silahlarla oynuyordum böyle. Yanında silah vardı. Alıyordun, jetonu atıyordun, oynuyordun, ateş ediyordun böyle.
Abi benim hatırladığım Atakule'de bir yere götürüyordu bizi babam.
Öyleydi zaten.
Ankara'da olanlar bilir.
Kartalkaya'da falan da vardı bizde. Hep böyle ayakta kırıp kırıp jetonlara erişip sınırsız oynuyorduk. Hatta otel sorumlusu bizi tokat mı atmıştı bize? Bir şey olmuştu. Babam kavga mı etmişti o herifle? Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Çok çocukken tabii bunlar, bebekken. Evet, devam edelim.
Unutamadım,
Aga be, bu hala oynanan bir şey yani bu.
O Atari'de vardı işte.
unutamadım, ne olur anla beni.
Var tabii. Atari ile çıktı zaten.
Ben Mortal Kombat'çıyım arkadaş.
Ben bunu bilmiyorum.
Ben de Mortal Kombat'çıyım.
Ben Street Fighter direkt.
Çokomel.
Mortal Kombat daha iyi.
Aga be.
Çok candır.
Çocukluğun lüksü be.
Bunu bilmiyorum ben.
Yani benim mesela çocukluğumda çok bir yeri yok.
Elit galiba.
Herhalde sevmiyordum.
Unutmak
Bu evet, kaliteli etiketli bir şeydi.
Meibus falan yok mu ya?
Mesela bunu da yani hatırlıyorum ama hiç bir anım yok bununla. Almışlığım bile yoktur.
Kör şey. <laughs>
Değil lan, ne kör şey yapmak.
Bilmiyorum ben bunu, yoktu bende.
demiştin, alışırsın.
Nasıl yoktu lan
O hala var.
Aa bundan
sende hala var.
Bu çok iyi.
bu çok iyiydi. Bu hepimizde vardı yani.
Bir de iç içe giriyordu bunlar.
He.
Çaprazlanıyordu falan. Onları çok izliyordum işte.
Çalışıyordun değil mi? Ben böyle paket yapıp getireyim mi?
Çok izliyordum. Ya harbi kardeş sen bize bir paket yapsana şunları ya.
Ya ben normalde Tuğkan abiye yapacaktım öyle bir paket de işte diğer hediyeleri aldım, onu başka zamana şey yaparız diye düşündüm.
Sende hepsi satılıyordur hala.
Bu bakkallarda satılan yamuk top.
Flash şey işte.
₺2.
Bu abi zaten iki kez vurunca patlıyordu zaten bu.
<chuckles> Kamyonla getiriyorlardı bunu.
Ama bunda havaya dikmek çok eğlenceliydi.
Evet ama düz gitmezdi, yamulurdu böyle diye bambaşka bir yere giderdi.
Gitmiyor ki havaya. Yan yumruk gidiyor. Ha. Rüzgar yön veriyor topa.
Aa, bu şey değil mi lan işte yapışkan top?
Havuz su topu.
Hayır lan, bu yapışkan top değil.
Hayır.
Hayır, bu da hayır, yapışkan değil abi. Bu da normal top ama sadece
Yapışkan değil. Normal bildiğimiz top.
Ben bunu hatırlamıyorum.
Vallahi biz
Normal top bu da.
daha ağırdı.
suda oynuyorduk bu toplarla ya.
Hayır hayır, bu ağırdı ama içi boş yine.
Vallahi
Mor
Tırtıklı lan bu.
ben tırtıklı, ben bunu suda oynuyorduk ya biz.
değildi la.
Ben hiç
Suda
Işıklı
oynamadım ha.
oynarsın canım.
top bu.
Normalde satılıyordu.
Bunun içinde ışık vardı, ışık.
Ne ışığı amına koyayım? Bu ışığı nasıl geçirebilir ya?
Sen ne işi lan?
La, ışığı vardı. O değil mi?
Yok oğlum bu dümdüz toptu ya. Oğlum top ya.
Ha, bildiğimiz top.
Aa, yok oğlum. Chat'te de diyorlar ışıklısı vardı diye. Korona lan bu.
Evet, içinde ışık vardı.
O zaman bizim sattıklarımız ışıksız.
Sauron'un gürzü.
<chuckles> Bilmiyorum. Benim bildiklerim ışıksız.
Öyleyse sen
Yum yum. Bunu hatırlıyorum.
Bunu da bilmiyorum.
Aa, Hüptürük mi ne vardı? Neydi onun ilk adı ya?
Hâlâ var.
Hüptürük.
unut beni, yeter
Hala var mı?
Yum var ya, Türkiye'den kalktı abi.
ki benden
Aga be, Richie Rich.
Bosna'da hâlâ satılıyor.
Bunu da bilmiyorum.
Aa, bunun filmi falan çekildi ya, evin içinde malikanesinde McDonald's falan vardı.
Evet.
Onun. O değil mi lan bu? Richie Rich değil mi oğlum bu işte? Richie Rich.
Richie Rich evet.
R yazıyor üstte zaten.
Tamam. Evet.
Bende elit şeyler yok abi.
isteme.
Ah, Kaprisan.
Hala var da eskisi gibi değil.
Bu hala var da harbi yılların efsanesi.
Evet.
Ben yıllar sonra içtim bok gibi.
Link. Ben linkçiyim arkadaş.
Bunun bütün PR'ı
Ona kardeşim böceğin kabuğundan yapıyorlarmış onun rengini.
Evet lütfen.
bunun bütün PR'ı patlamasıydı abi. Bütün olay bu. Bu bomba gibi patlıyordu yerde şişirip vurdum mu. O yüzden ünlenmişti. <laughs>
Gözlerimde yaş, kalbimde sızı,
Ya bu hala vardır yani. Bu su fışkırtan şaka yüzüğü.
Su fışkırtan şaka şey.
Ne arkadaş grupları dağıttı bu yüzük.
Evet.
Abartma amına koyayım.
Yuh.
<laughs>
Benim yüzüme şu fışkırttın.
Kanka ya bizim ilkokulda bundan çok kavga çıktı.
Artık arkadaş değiliz.
Oğlum yıkık mısınız amına koyayım? Bunun yüzünden kavga niye çıkıyor ya?
Abi sorgulamıyordum ben ya.
<unintelligible> Benim kulağımın içine tükürdü arkadaşım, yine devam etti.
unutamadım seni,
Aa, bu ve bizde genelde kızlarda olurdu. Ve ben kalem markası mı
Kale markası şey değil mi bu?
Evet, onun da vardı.
Takılıyordu onlar.
hatırlamıyorum ama bildiğim patateslerden yaptığımız, biz yani patatesle başladık buna, sonra ürün olarak çıktı bunlar.
Evet.
Ve ben kızlardan aşırıyordum bunları, çok seviyordum. Her yere basıyordum.
En güzel şey şeydi abi. Coca-Cola'nın bir böcek mevzusu vardı ya, herkese mailler atılıyordu. Herkes onu konuşuyordu falan mesela. O çok değişik bir anı bıraktı bende.
Evet.
unutamadım, unutamadım.
Bunların döndürmelileri vardı böyle. Döndürüyordun, baskı yapıyordu yukarıdan.
Evet, dönüyor.
Aha!
Aha.
Gözümü yakan şey.
Çatapat.
Çatapatlar. Kibrit ucu gibi.
Ne olur anla beni.
Benim gözüme patladı abi bir kere.
Vay be.
Abi bizim çocukluğumuzun bir zaten bak 3 yılını 4 yılını torpiller kaplıyor.
Sakın <unintelligible>
Geri kalan 2-3 yılı da ilk çıkan boncuklu silahlar, oyuncaklar kaplıyor.
Evet.
Yani ben o...
Bir de herkesin mahallesinde yüzü yanan torpilden bir yerine bir zarar gelen.
İşte tamam işte biz onlar.
<unintelligible>
Benim kaşlarım, kirpiklerim yandı amına koyayım. Götümde patladı bir tanesi. Tozu patladı. Anlattım onu kaç defa, bir de anlatmayayım.
Bana hiç olmadı Allah'a şükür.
Kıça torpil mi giriyor? Biz füze torpil dediğimiz şeyleri insanların balkonuna ve açık pencerelere doğru çevirip öyle yakıyorduk. Ve piu diye gidip böyle evin içinde patlıyordu onlar. Sonra o işte abimiz iniyordu, bizi kovalıyordu. Apartmanlarda güvenlik kültürü yeni yeni başlıyordu bazı büyük sitelerde. Hep güvenliklere saldırıyorduk. İşte mahallede su depolarının üzerindeki betonarme yerlere çadırlar kurup oraları base yapıyorduk Rast'taki gibi. Çadır kuruyorduk oradan. O çadırların içine işte bu fıstık şey neydi? Kozalaklar, ondan sonra torpiller, bunları stokluyorduk. Apartman görevlilerine karşı savaş açıyorduk. İşte buluşma noktalarımız vardı. <laughs> Tırmanmalar, bilmem, hepimizin belinde halatlar, ipler, çekiçler. Tırmanmak için çeşitli materyallerimiz oluyordu. İşte oradan hatırlayın benim okuldan aşırdığım şeyler vardı ya, klipsler. Hep bunlar buna hizmet etmek için. Benim yine klanım vardı yani, hatırlıyorum bak. Torpil atıyorduk. Hele bir tane apartman, Yalçın var bir tane, dizilerde oynuyor şimdi. Yalçın Hafızoğlu. Benim eski kankim. Onunla biz ne apartman görevlisi indirdik ya. Hep dayak yiyorduk ama ampul fırlatıyorduk. Yanmış ampulleri ben attırmıyordum evde. Onlar çok güzel patlıyordu. Alıp alıp fırlatıyorduk adama. Yani serseriydik işte yani. <laughs> Çocuk serseri. Siz ne yapmışsınız ya? Oğlum çocukluğumuz böyle geçti. O adamlar da bizi dövmüyordu. Onlar da eğleniyordu, gülüyordu falan yani. Eskiden çocuklara karşı da hoşgörü vardı. Ya çocuk işte eğleniyor amına koyayım.
Ya öyle bir duruma geldik ki ülkemiz artık. Millet sokakta çocuk sevmeye korkuyor abi yani.
Evet. Ya oğlum biz bunu yapardık.
Değişik bir şeyler oluyor ya.
O adam apartman görevlisi acıkmışsınızdır lan derdi, gelin derdi. Biz 5 kişi böyle hani dövecek mi acaba biz diye gidip yerde oturup sofrasından yemek yerdik. Barbunya yerdik ya. Çok güzeldi abi o günler. Yani şimdi size anlatıyorum böyle ampul fırlatıyorduk diye ama onun sonu çok güzel biterdi. Adam da böyle yemek bittikten sonra oğlum bak ampul mampul atmayın lan ben temizlemek zorunda kalıyordum derdi. İki nasihat verirdi bize. Bir daha atmazdık mesela.
Aynen.
Tuğkan abinin evi ampullüyorlar şimdi değil mi?
<laughs> Ampul dediğim böyle 50 tane atıp bir şey yapmıyorduk canım.
<laughs>
O bir tane ampulü atmak şeydi. Boss fight, anladın mı? Son silahımızı kullanıyorduk. Casper Richie Rich'miş. Nasıl lan? <laughs> Aa.
Ana.
Ana!
Nasıl lan?
<laughs>
Richie Rich'in böyle bir modeli var mıydı ama?
Hayır işte Casper.
Hay oğlum anlamadım dur.
Ölmüş ruhuymuş değil mi aslında? <gasps>
Oğlum harbi öyle bir şey olabilir mi lan?
Bir dakika, Richie Rich'in Bak bu anlattığım film de buydu işte, evinde McDonald's olan. Bizim zaten Problem Çocuk serisinin başını çeken çocuk. Bütün filmlerini çok severdik bu çocuğun ya. Evde tek başına.
Evde tek başına of.
Problem Çocuk başkaydı o. Böyle daha push bir tipti. Bu evde tek başına serileri vardı çok güzel. 1, 2, 3. Eve hırsızlar giriyordu, ağzına sıçıyordu.
Evde tek başına çok iyiydi ya.
Evet.
Bak o bulursanız izleyin evde tek başına filmlerini.
O harbi mükemmel bir şeydi.
İzlenir bu arada hâlâ ya.
Bebek versiyonu da vardı bir tane.
Ya şimdiki çocuklar sever mi ya?
Ya bilmiyorum işte oğlum.
Sevebilir ya.
Ya sever ya.
Ben bilmiyorum. Döneminde güzeldi de şimdi bilemiyorum. Bu arada benim hatırladığım Richie Rich bu. Yani şeyin yolladığı, Kaan'ın yolladığı Casper'a... Oğlum kimden geliyor şu sesler ya?
Benim ses
Atakan'dan geliyor.
Kulağım sikiliyor benim.
şeyimden geliyor.
Çok alıyor kulağıma da o yüzden belki ben etkileniyorum.
Evet.
Evet devam.
Şey hava temizleyicisi abi, pardon.
Çatapatlar, torpiller. Aga be, lazerlerin ilk çıktığı zamanlar.
Lazerli.
Öf. Herkes bir...
Hep o yeşil lazerli çocuğa özeniyordum ya.
Evet ya.
Oğlum. Biz bunları işte o boncuklu tabancaların üzerlerine yerleştirirdik.
Evet, ben de.
Hepimiz yapmışızdır onu.
Bizim binada şey vardı abi. Isı yalıtım yapılacaktı binanın dışında. Straforlar gelmişti. Onlardan kale yapıp karşı binalarla savaşıyorduk. Çok zevkli oluyordu.
<laughs> Komşulu...
Ben bir de abi şey yapıp bizim evin hemen dibinde askeriye vardı. O bağladığım lazeri böyle gaza gelip camdan askeriyeye tutuyordum. Başımı belaya sokacaktım, millet vuracaktı beni. Hiç komik değil, devam edelim hadi.
<laughs> Gerizekalı.
Ya ben böyle bazen hiç düşünmeden anlatıyorum.
Evet.
Benim komik geldiğini düşündüğüm şeyler hep.
Sanal bebek. Sanal bebeği ilk çıktı bu gene işte uzak doğuda patladı, bize geldi. Kafayı yiyorduk bunun için bak. Gerçekten çıldırıyorduk sanal bebek. Öğretmenlerin baş belasıydı bu. Bizi döve döve toplarlardı bunları. Hani telefon yoktu, hiçbir şey yoktu ama herkesin cebinde bir tane sanal bebek vardı ve beslemek zorundaydın. Sürekli sürekli böyle alttan amına koyayım yumurtlamış, amına koyayım dur patates vereyim yesin falan diye uğraşırdık. Bu ne mi? Bilmiyor musunuz lan harbiden sanal bebeği?
Sanal bebeği de bilirsiniz ya.
Bilmeyebilirler ya adam hiç.
Ama abi o benim değil, bak benim kardeşimin çocukluğunda bile çok yaygındı.
Onun telefona uygulamalarını çıkarttılar sonra.
Sonra telefonda çıktı aynen.
Oğlum olay şu. Böyle bir cihaz düşün. O zamanlar teknoloji yerlerde. Senin bir tane petin var. Bayağı pet hayvanın, evcil hayvanın gibi düşün. Dinozoru, kedisi, köpeği, bir sürü çeşidi. Sen bu hayvanı doğum anından itibaren besleyerek büyütüyorsun. Ve acıkıyor, ağlıyor, mutsuz oluyor. Sürekli eğitiyorsun. Bildiğin kitliyordu bizi amına koyayım. Bütün, hatta ölünce üzülüyorduk.
<chuckles> Gömüyor değil mi sanal bebeği?
Vardı o gömenler falan vardı oğlum, kafayı yemişti millet.
Bu ölünce makine çöp mü oluyordu?
Hayır, resetliyordun yeniden ama o ilk zevki
Yeniden başlıyor.
Ha.
vermiyordu böyle.
Tom abi işte yenilerini bilmiyorum. Po, ko, çoğu ben bilmem onları. Benim sanal bebek.
Ben şey oynuyordum.
Ne oynuyordun?
Bu futbol topu gibi bir şeyleri birleştirip top gibi bir şey yapıyorduk plastikten. Onu hatırlayan var mı ya?
Ne?
Ne?
Tamam, bir tek ben hatırlıyormuşum.
<laughs> Bilmiyorum ben.
Anlamadım ki.
<laughs>
Belki chatte hatırlayan var.
Şey vardı, onu biliyor musunuz? Bir tane top böyle havaya atıyorsun, dönüyor böyle, içindeki renkler dışarı çıkıyor.
Hatırlamıyorum.
Hatırladım. Hatırladım, bildim onu.
Tuğkan boruların içine kağıt külah yapıp üfler miydiniz? Öflet. Nalbura giderdik, elektrik boruları siyah. Onları da dergi kağıtlarından yapardık. Çok güzel kilo olurdu onlar. Bu dönemin de bir belalı kısmı var. Anlatmışımdır onu da çok öncelerden. Bununla biz birlikte savaşırdık. Şu an bile yapılabilir. Tüf tüf diyoruz zaten ona. Diye koydum mu gidiyor ama buradaki en büyük bela yavşak mahallenin bazı affedersiniz orospu çocukları onların ucuna iğne koyarlardı. Kedilere köpeklere fırlatırlardı. Bizim bir tane çıkartmamız oldu bununla ilgili. 2-3 mahalle birleşip bu tüf tüfü iğne takarak kullananları böyle mahalledeki bazı hani çocukların anaları babaları da gelerek tokatlaya tokatlaya böyle savura savura dövmüşlüğümüz var. Sadist göt verenler ona bağlamışlardı yani bir ara. İşte o çocuklar geleceğin katilleri oluyorlar abi.